Bakın Erdoğan'ın kayıtları var, video kayıtları var. üç yüz bin Bulgaristan'dan Türk, Türklükleri ve İslamiyetleri inkar edildiği ve Bulgar ve Hristiyan olmayı kabullenmeye zorladıklarında Türkiye'ye gelmek zorunda kaldılar. Erdoğan üç yüz bin Türk'ün gelmesine karşı çıktı. üç yüz bin Türk'ün gelmesine karşı çıkan Erdoğan şimdi beş nokta üç milyon Suriyeliyi geri yollamayacağım diyor. Bu programı seyreden, bu programı seyreden sevgili AK Partili'ye oy vermiş vatandaşlardan, genç kardeşlerimden rica ediyorum. Hiç partizanlık yapmadan kendi kendilerine şu soruyu sorsunlar. Kendi ifadeleriyle reis neden üç yüz bin tane Türk ve Müslümanın Türkiye'ye gelmesine karşı çıktı Ama şimdi beş nokta üç milyon Suriyeliye kırk milyar harcadım, bir kırk milyar daha harcarım ve onları geri yollamam diyor. Bunun mantığını kendilerine izah edebilecekler mi bakalım? Üstelik Suriyelilerin Türkiye'de kalması Büyük Kürdistan projesine hizmet etmektir. Büyük Kürdistan projesine hizmet etmek İsrail'e hizmet etmek demektir. Peki Erdoğan kime hizmet ediyor o zaman? Bu soruyu da kendilerine lütfen sorsunlar.